Merhabalar, ben Doktor Ozan Batıgün. Bugün sizlerle Northpharma'nın Northvital adlı yenilikçi ürünlerinden bir tanesiyle ilgili kendi bilgi ve tecrübelerimi paylaşmaya çalışacağım. Çağlar boyu insanoğlunun kendi ailesini sürdürmek, genetiğini bir canlıdan bir başkasına aktarmak en önemli amaçlarından bir tanesi olmuştur. Hele günümüzde yaşadığımız çevredeki stres, virüsler, salgınlar, kimyasallar, beş G ve pek çok yaşadığımız farklı elektronik ortamı düşündüğümüzde artık insan üremesi üzerinde kısırlığın son derece büyük bir rol oynadığını bilmekte de fayda var. Örneğin İngiltere'de yapılan bir araştırmada sürekli olarak bilgisayarını kasık bölgesinde ve bacakları üzerinde taşıyan erkeklerde beş yıl içerisinde kısırlık gö-, ortaya çıktığı gösterilmiştir. Northvital'e baktığımızda Northvital sperm kalitesini arttırmakta, spermin, e, yumurtayı döllemesi için gerekli ortamın oluşmasına daha iyi bir zemin hazırlamakta. Bu alanda da gerçekten erkek infertilitesinde önemli bir alanda çığır açmaktadır. Baktığımızda B iki vitamini, B üç vitamini, D vitamininin gene Northvital'in içinde bulunduğunu görüyoruz. Folat, C vitamini ve E vitamini üzerinden de hem sinir hücrelerinin yapı taşı ile spermin güçlenmesini sağlarken hem de C vitamini ve E vitaminin antioksidan etkisiyle, ki E vitamini tokoferolü biliriz, çok güçlü bir antioksidandır. Bunların özelliğiyle spermin serbest radikaller karşısındaki bozulmasını engellemekte, aynı zamanda spermin hareket ve motilitesine katkıda bulunmaktadır. Diğer bir konuya baktığımızda sizlerin de çok iyi bildiği gibi Q on. Q on vücuttaki enerji miktarını arttıran, A T P kullanımını üst düzeye çıkaran ve aynı zamanda da serbest radikallerle çok hızlı bir şekilde savaşan maddelerden bir tanesidir. Q on'un aktif formu olan ubiquinonun Northvital'in içinde bulunması sayesinde çok hızlı bir şekilde A T P miktarını arttırdığı, serbest radikallerle bir savaşa girdiği ve bu şekilde de sperm üzerinde oluşabilecek D N A hasarını azaltıp motilitesini en üst düzeye çıkardığını görmekteyiz. Gene spor yapanların çok iyi bileceği L-arginin ve L-karnitin adlı amino asitlerin içine eklendiğini biliyoruz. Her ikisinin de benzer bir radika-, e, rolü olup serbest radikallerle ortaya çıkaracak hasarı azaltırlar. Bu şekilde de sperm üzerinde herhangi bir D N A hasarını engellemek, bunun yanında da spermin yumurtayı döllemesi için ortamda en iyi hareket edeceği uygun platformu sağlamaya çalışırlar.
Gene antioksidan olarak bildiğimiz demir, çinko ve selenyumun Northvital'in içinde bulunduğunu görüyoruz. Demir, çinko ve selenyum hemen hemen baktığınızda hem spermin yapısının güçlenmesi, hem sperm yapımının artması, çinko testislerden sperm üretimi arttırır, hem de selenyum gibi antioksidan özellikleriyle gene bu alanda sperm için güçlü bir cephane oluşturmaktadır. Aynı zamanda bu alanda bulunan ve içeriğinde probiyotik bulunan tek madde olarak Northvital karşımıza çıkar. Probiyotik bulunmasının bizim için iki önemli noktası vardır. Lactobacillus acidophilus sayesinde bulunan vitaminlerin daha iyi emilmesini sağlarken aynı zamanda vücuttaki en hızlı damar genişletici olarak bilinen nitrik oksit sentazın yapımını arttırır. Nitrik oksit sentaz yarı ömrü iki saniye civarında olan çok hızlı ortaya çıkıp damar genişleten çok güçlü bir maddedir. Bunun sonucunda da gene kan akımını arttırma özelliğine sahiptir. Tüm bunların dışında Northvital'in içinde Fransa'da bulunan çam kabuğu ekstraktı bulunmaktadır. Çam kabuğu ekstraktının içine baktığımızda gene kan akımını arttırdığı, nitrik oksit sentazı yüzde otuz sekize varan oranda arttırdığı gözlenmiştir. Kısaca bakıldığında Northvital aslında çok güçlü bir antioksidan, emilim arttırıcı, farklı minerallerle beslenmiş güçlü bir vitamin deposu olarak karşımıza çıkmakta ve infertilitede spermin karşılaştığı zorlukları ortadan kaldırıp sağlıklı bir gebeliğin başlangıcına ilk adımı atmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler.